Ekonomi öyle bir noktaya geldi ki satın alma gücünün giderek düştüğü bir ülkedeyiz. Özellikle son iki yıldır yüz liraya aldığımızı şimdi bin liraya alamıyoruz. Biz de bu çabayı şöyle başlattık. İhale açtık. Bankalar geldi. Bize en çok verilen para on üç bin liraydı. Faizler yüzde otuz, yüzde kırk, verilen para on üç bin lira. Gönlümüz razı değil, iptal ettik ihaleyi. Dedik ki kusura bakmayın. Peki ne zaman yapacağız? Her gün rakamları takip ettik ve en son Türk Ekonomi Bankası'nın bize bu yaklaşımıyla yirmi bin beş yüz liraya anlaşmayı imzaladık. Efendim hepinize bereketli olsun. Benim bir tavsiyem var size. Bir arkadaşınız olarak, belediye başkanı olarak konuşmuyorum. Bu yirmi bin beş yüz lira promosyonla gidin borcunuzu kapatın, faiz ödemeyin. Sizden rica ediyorum, borçlanmayın. iki bin on dokuz yılında başladığımız gün meclis üyelerimizle birlikte size bir söz verdik. Biz çalışanımızı enflasyona ezdirmeyeceğiz dedik. Ezdirmeyeceğiz. En son yaptığımız sözleşmede iki bin yirmi dört yılında yüzde yirmi beş bir, e, sözleşme imzalamıştım. Enflasyonun geldiği nokta ortada. O aradaki farkla ilgili olan kısmı oturacağız, konuşacağız. Ben olması gerekeni arkadaşlarıma çalışıp yapacağım. Rakam vermek, yüzde vermek çok önemli değil. Önemli olan parayı gününde ödemektir. Bu bizim için çok kıymetli. Borcu olmayan bir belediyeyiz. Kasasında para olan bir belediyeyiz. Değerli arkadaşlar, sizden tek bir ricam var. Bu tüm yaptığımız ödemeler Bornovalı hemşehrilerimizin, vatandaşlarımızın vergileriyle yapıyoruz. Bize düşen görev onlara hizmet kalitesini en üst noktaya çıkarmaktır. Sizlere güveniyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. iki bin yirmi dört yılı yeni yılınız kutlu olsun. Sağlık, mutluluklar diliyorum hepinize.
Halden anlamak dediğinizde ve biz bir belediye başkanlığının seçimlerine giderken yerel yönetim seçimlerine her zaman Devrimci Sendikaları Konfederasyonu'nun bir sözü vardır. Biz belediye başkanı seçmiyoruz, patron seçmiyoruz. Biz birlikte çalışacağımız iş arkadaşlarımızı seçiyoruz. O yüzden halden anlayan belediye başkanları ve emekten yana belediye başkanlarının başımızın üstünde yeri var demiştik. Bugün geldiğimiz noktada Mazbatasını aldığında tam toplu sözleşme grev aşamasındaydı. yirmi dört saatte bu toplu sözleşmeyi bitirdik. Ondan sonra tüm işçi arkadaşlarımızın onayıyla bütün toplu sözleşmeleri imzaladık. Bugün promosyonla ilgili geldiğimiz noktada yüzde yüz bir artış var. Emeği geçenlere ve banka temsilcilerine gerçekten çok teşekkür ediyorum. Başta Mustafa Başkanım üzere olmak üzere. Emekten yana her zaman tavrını koydu. Bugün İzmir'de en yüksek ücreti alan belediye, ilçe belediyesi sizsiniz. Önümüzdeki Ocak'ta bunun farkını bir daha göreceksiniz diyorum. O yüzden Mustafa Başkan'a tekrar o gün gelmeden teşekkürü bugün ediyorum.